Yay da iyi canım.
İyi ama aynı şekilde şimdi bakacağım şimdi.
Yani AFT bir parça daha iyi sanki.
Bak. Heh. Bak o da iyi. Çok iyi. Bu ikisi de şunu demek istiyorlar yani Amerika'dan sen gitsen Nasdaq'tan endeksi alsaydın bu kadar başarılı olamayacaktın. İşte fonların avantajı o. Hep onu anlatıyorum. Fon almak sizin bireysel yatırım yapmanızdan daha iyi neden deme nedenim o.
Hmm.
Yani Amerikan borsasını bile alsan yay ve AFT kadar kazanmamışsın. Bu da onu gösteriyor. Yine bu kısım çok güzel. Bu kısmı da yarın bir gün bana çekip yollarsınız, bir şey yapalım, vatandaşa göstereyim. Evet, teşekkürler.
Tabii. Bu arada teknoloji teması yabancı hisse senetlerinde hala ön planda olduğunu görüyoruz.
Evet.
Sence bu biraz hafiften Trump gelir ihtimaliyle ilişkili olabilir mi? Ne dersin?
Onun etkisi var. Bir de şeyle etkisi var. Yani bir onun etkisi faizler düşüyor tabii. Ekonomi tekrardan canlanacak. Ekonomi canlandığı için komple borsalar yani diğer borsalara da hareket. Tamam, teknolojiyi etkilemiyor birebir ama bir para çıkacak piyasaya. O çıkan para nereye gidecek? Tekrar borsalara girecek. Dolayısıyla borsa yani faizin düşme beklentisi borsaları, altını vesaire etkiliyor. Burada da olumlu bir şey oluyor. Trump'ın etkisi de var ama genel anlamda şeyin de etkisi var. Faiz kararında var.
Faizle ilgili.